Bayındır Elektronik'ten merhaba sevgili dostlar. Bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağımız ürün Kingboss markasının SC500 modelli scouting kamerası, yani izcilik kamerası arkadaşlar. Keşfe çıkan ya da safari gezmeye çıkan bu tarz kişilerin kullanabileceği su geçirmez bir kamera arkadaşlar. Foto kapan. Böyle bir kamera arkadaşlar. Bunun tanıtımını ve kutu açılımını yapacağız. Ürün şu şekilde bir kutuda geliyor. 12 megapiksel, su geçirmezlik seviyesi IP66. Bunu inceleyebilirsiniz. 2 inçlik TFT LCD ekranı var. 90 derece açılı çekim yapabiliyor. Video fonksiyonu var. Onun dışında diğer tarafta da aynı şeyler var. Kutu açılımını yapalım. Evet. Kutu içerisinden ithalatçı firma Kingboss firmasının hem garanti belgesi hem de kullanma kılavuzu, aynı zamanda ürünü nasıl kullanacağız bununla ilgili bir belge çıktı. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi birazdan lazım olacaktır. Şöyle poşete sarılı bir kameramız çıktı. Kutu içerisinden kablo çıkmadı ama firmamızdan ürünü satın aldığınızda şöyle bir micro USB kablo içine eklenecektir. Ürün bataryalı değildir. Şöyle bir 15-20 santimlik bir mikro kablo. Ürün elektrikle de çalışabilmekte. Aynı zamanda 8 adet 2A pille çalışıyor. Yani kalem pille çalışıyor. Şöyle gördüğünüz gibi ledler burada, sensör burada, kameramız burada. Kamuflaj, ön kısmı kamuflaj şeklinde. Arka kısım böyle. Bir de kutu içerisinden şöyle bir adet, bu neymiş? Bu da o Kingboss firmasının ürettirmiş olduğu bir kullanma kılavuzu ve garanti belgesi Türkçe. Bu da İngilizce kullanma kılavuzu. Kullanma kılavuzu aynı zamanda teknik bilgilerin yer aldığı bir belge arkadaşlar. Bunu da bir kenara bırakalım. Şöyle. Şöyle bir taşıma kemeri var arkadaşlar. Şuradan takıp kemeri de takabiliyorsunuz. Taşıma askısı. Aynı zamanda şöyle tripod bağlantı kısmı var. Herhangi bir tripoda da monte edebilirsiniz. Onun da bilgisini vermiş olalım. Ve şuradan kutu içerisinden bir adaptör çıkmıyor ama şurada bir 6 voltluk adaptör girişi var. 6 volt 2 amperlik adaptör girişi var. Bu değerlerde bir şunu açalım bir.
Bu değerlerde bir adaptör alırsanız adaptörle elektrikle de kullanabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Bakın, ince uçlu, yalnız adaptör giriş kısmı ince uçlu. Onu da söylemiş olalım. Şurada bir aynı zamanda dediğim gibi 6 voltluk adaptörle de kullanabilirsiniz. Şu alt kısmında ise tripod bağlantı kısmı var. Buradan da tripoda bağlayabilirsiniz. Şimdi ürünümüzü açalım. Şöyle bir şey yapmışlar ama bunun ne olduğunu anlayamadım. Yani kilit mi vuruluyor? Öyle bir şey de yapılabilir. Anladığım kadarıyla. Hani şunları kapattınız, tamam. Şunları kapattık. Biraz şöyle kapattık ama buradan da kilit yeri mi yapmışlar ya da ip mi bağlayabiliyorsunuz? Herhangi bir şey yapılabilir. Anladım öyle. Şimdi ürünümüzü açalım. Ürün bu şekilde. Şu alt kısmında TF kart dediğimiz microSD hafıza kart giriş yeri var. Şimdi ürünü açmadan önce ben o hafıza kartını takayım ki hafıza kartı takın uyarısı vermesin. Bu arada 32 GB'a kadar destekliyor. Merak eden arkadaşlar vardır. Hani 64'lük taksam olur mu? 64'lük takarsanız desteklemez. Maksimum desteklediği hafıza kart kapasitesi 32 GB. Tırnağım olmadığı için şöyle bir şeyle takayım dedim. Çıt etmesi lazım. İçine girdi hafıza kartı. <clears throat> Off kısmı, test kısmı, on kısmı. Şurası USB giriş yeri. Burası şarj giriş yeri değildir. Çünkü ürünün bu kısmında batarya yok. Burası da pil yuvası. Açacağım şimdi birazdan. Şu elektriği takalım. Buradan fotoğraf pikseli ayarları var. Ayarları buradan yapabilirsiniz. Kart taktık zaten. Hafıza kartı yok diyor. Kartımızı okumamış sanırım.
Ürünün hem ledlerinin üstünde hem de bu içerideki 2 inçlik ekranın üzerinde koruma bandı var. Ekran çizilmesin vesaire diye şuradan koruma bandını kaldırabilirsiniz. Aynı şekilde buradan da. Şimdi şuradaki yuvayı açalım. Pil yatağını. Evet, 8 adet AA pille 2A pil, kalem pil dediğimiz. Bunlardan bakalım 8 adet pilimiz var mı? 5. Bir adet daha pilimiz olması lazım. Ters mi taktık? Evet, tıklayalım.
<clears throat> Hafıza kartımı görmedi. Ayarlara girelim bakalım. Devamlı atış. Bir parça, iki yaprak. İki yaprak diyelim. Tarih saat ayarı var. Mod ayarı var. Zaman filigranı var. Açık. Mod ayarına bakalım. Fotoğraf çek, video çek. Fotoğraf artı video çek. Sadece video çekelim. Yani ister fotoğraf video, ister sadece fotoğraf ya da sadece video. Otomatik kapanma var. Bakalım otomatik kapanma 5 dakikada kapansın. 10 dakika, burada zaman ayarı var. <clears throat> Ekonomik modelde ekonomik modeli kapatıp açabiliyoruz. Çekim aralığı, şifre ayarı, seri numarası ayarı. Şifre ayarında şifre koyabilirsiniz. Açık diyelim bakalım. Buradan bir şifre belirleyebiliyorsunuz. Geri gelelim. Şifre ayarı kapalı olsun. Seri numarası ayarı var. Buradan da çıkalım. <clears throat> Zamanlayıcı çekim ayarı var. Dil ailesi var. Dil seçeneği burada Türkçe seçilmiş. Dilde videonun, yani kameranın dili Türkçe arkadaşlar. İstediğiniz dili seçebilirsiniz tabii ki. Biçim biçimlendirmek herhalde. Hafıza kartını formatlayıp tüm veriler silinecektir. Ona bakalım şimdi, az önce okumamıştı. Şimdi okuyacak olabilir. Sıfırla versiyon, yazılım güncellemesi. Yazılım güncellemesi güncelleme de yapabiliriz buradan. Şimdi geri çıkalım. Fotoğraf çek diyelim bakalım. Hafıza kartı yok diyor. Kartımı görmüyor.
Tamam, geri çıkalım. Kartımı görmediği için şu anda bir çekim yapamamış olacağım. Şöyle gösterebilirim kalitesini, görüntü kalitesini. Örneğin şu yazıyı tutalım, kameranın kısmını. Şöyle yapalım. Tam benim hani çekim yaptığım kamera da tam odaklamıyor oraya ama yani görüntü kalitesi gayet iyi arkadaşlar. 16 megapiksele kadar çıkabiliyor. Şöyle yaparsam daha iyi anlaşılır herhalde. Yani ışıktan tam belli olmuyor ama şöyle gösterelim. Bakın, görüntü kalitesi bu şekilde. Hafıza kartımı okumadı. Bunun için üzüldüm. En azından video ya da fotoğraf çekerdik. Dediğim gibi ürün şarjlı değil, kablolu çalışıyor ve 8 adet 2A pille çalışıyor. Kalem pil dediğimiz pillerle çalışabiliyor. Su geçirmez, IP66 su geçirmezlik seviyesi. Suya, toza karşı dayanıklı. İzci avcı kamerası. Safari, kamp ya da çok amaçlı kullanabilir. Hem video özelliği var hem de fotoğraf çekme özelliği var. Sensörlüdür. Adı fotokapan diye geçer. Bakın şurada sensör yanıyor zaten arkadaşlar. Fotokapan diye geçer. Dediğim gibi tripoda monta edilebiliyor. Yanında kemeri de var. Hafıza kart 32 GB'a kadar hafıza kartı destekliyor. Şurası mikrofon giriş yeridir. Buradan sesleri algılar. Videoda çekebilirsiniz. Kingboss markasının Scouting kamera model numarası SC500 Made in PRC arkadaşlar, Çin'de üretilmiştir. Ölçülerini de vereyim. Ürünü satın aldığınızda yanından pil gelmez ancak hem İngilizce hem de Türkçe kullanma kılavuzu yanında gelmektedir. Onun dışında kutu içerisinde bir adet kablo eklemekteyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ürünümüzde PIR sensörler sayesinde, sensör hareketli nesne algılama sayesinde direkt fotoğraf veya video kaydına geçer arkadaşlar. Bunları da belirtelim. Onun dışında bu USB kablosu ne işe yarayacak derseniz, USB kablosuyla ürünün içerisinde bulunan, hafıza kartının içerisinde bulunan görüntüleri, video ya da fotoğrafları bilgisayarınıza rahatlıkla aktarabilirsiniz. Dilerseniz elektrikle de çalıştırabilirsiniz ama elektrikle çalıştırabilmeniz için kablo örneğin buraya takılıyken bu da kapanmayacağı için, bu şekilde kapanmayacağı için bu şekilde kullanmanın bir anlamı olmaz. Dediğim gibi ürün şarjlı değildir. 8 adet pille çalışır arkadaşlar. 8 adet AA kalem pil ile çalıştırabilirsiniz. Şu kapağı açalım.
Burada 8 adet pil var arkadaşlar. Pillerle kullanabilirsiniz. Ürün gayet başarılıdır. Su geçirmez. 32 GB'a kadar hafıza kartlarını destekler. Şu anda benim hafıza kartımda bir problem olduğundan onu halledemedim. Dolayısıyla bu şekilde en fazla hani görüntü kalitesini size göstermiş olabilirim. Off kısmı buradan kapatabiliriz. Buradan test kısmı, buradan da on kısmı. Sensörler direkt hareket algılayıcıdır arkadaşlar. Hareketi algıladıktan sonra fotoğrafı, videoyu başlatır. Onu da belirtmiş olalım. Üzerinde 6 adet tuş bulunuyor. Aynı zamanda ön tarafta mikrofon da var. Kaliteli, yani sesi iyi algılar videolarda çekebilirsiniz. Ürünümüz bu şekilde. Dediğim gibi ürünün içerisine bir adet data kablosu da ekliyoruz. Bununla çekmiş olduğunuz videoları ya da fotoğrafları bilgisayarınıza aktarabilirsiniz. Ürün satın alma sayfasının linkini videonun açıklamaları kısmına eklerim. Linke tıklayarak bu ürüne ulaşabilirsiniz. Ürünle ilgili satın almadan önce ya da satın aldıktan sonra sormak istediğiniz sorular varsa muhakkak videonun yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi içerisinde ithalatçı firma Medisan Elektronik arkadaşlar. Kingboss firması aynı zamanda. Ürünün kullanımı ile ilgili teknik bilgi ve ürünün aynı zamanda bu belge garanti belgesidir. Kutu içerisinde çıkanlar bunlar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. <clears throat> Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.